Merhaba canlar. Salı günü meclisin önünde hep beraber bir araya geliyoruz. Tüm canları bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Değerli canlar, Salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Dikmen Kapısı'na tüm Alevileri, ezilenleri, bu sisteme, bu yapıya karşı olan herkesi Dikmen Meclis kapısında bekliyoruz. Biz devletin Alevisi olmayacağız. Kendi Alevimizi bir torbaya sığdıramazlar. Bunu da asla kabul etmiyoruz. Biz yıllardır kendi aşımızı, bir dilim ekmeğimizi 40 kişiyle paylaşan insanlarız. Bizim devletten beklentimiz yoktur. Eşit, özgürce yaşamak istiyoruz.